Investrader'ın finansal okuryazarlığı geliştirme amaçlı yayınına hoş geldiniz. Şöyle bir finansal grafiğe baktığınızda ne görüyorsunuz? İlk bakışta biraz karmaşık, değil mi? Yukarı aşağı giden bir sürü çizgi. Ama ya o çizgiler sadece rastgele karalamalar değilse? Ya size onların aslında piyasanın ta kendisi olduğunu, yani milyonlarca yatırımcının umutlarını, korkularını, kısacası bütün duygularını anlatan bir dil olduğunu söylesem? İşte bugün gelin bu gizemli dili hep birlikte çözmeye başlayalım. İşte bu dilin adı teknik analiz. Sakın bu terim gözünüzü korkutmasın. Aslında olay çok basit. Piyasanın yazdığı hikayeyi grafiklerin alfabesiyle okuma sanatı. Şöyle düşünün, temel analiz bir şirketin ne olduğunu anlamaya çalışır, mali durumu, yönetimi vesaire. Teknik analiz ise piyasanın o şirkete nasıl tepki verdiğini inceler. Yani her şey zamanlama ve piyasanın ruh haliyle ilgili. Peki ama bu nasıl mümkün olabilir? Yani çizgiler geleceği nasıl gösterebilir? Aslında göstermiyor. Daha doğrusu temel bir varsayıma dayanıyor. O da şu: fiyat her şeyi yansıtır. Ne demek bu? Yani bir şirketin karı, yeni bir ürün haberi, sektördeki bir düzenleme, hatta en ufak bir dedikodu bile. Teknik analistler der ki, bütün bu bilgiler, bütün umutlar, bütün korkular hepsi zaten o anki fiyata dahil olmuştur. Fiyat adeta piyasanın o an bildiği her şeyin bir özetidir. Peki bu varsayım neye güveniyor? Cevap aslında çok basit ve hepimizin içinde saklı. İnsan doğası. Çünkü özünde piyasa nedir ki? Rakamlar, veriler, evet ama asıl direksiyonda oturan bizleriz, yani insanlar. Ve bizi de iki temel duygu yönetir: korku ve açgözlülük. Bakın, teknoloji ne kadar değişirse değişsin, insan yüzlerce yıldır aynı. Fiyatlar yükselince daha da kaçırmayayım diye açgözlülük başlıyor, düşünce de eyvah her şeyimi kaybedeceğim korkusu sarıyor. İşte bu sürekli tekrar eden duygu döngüsü, grafiklerde de tekrar eden desenler, yani izler bırakıyor. Tabii ki herkes bu şekilde düşünmüyor. Tam karşıda duran bir görüş var, etkin piyasa hipotezi. Onlar diyor ki hayır, bütün bilgiler anında fiyata yansır ve bundan sonraki her hareket tamamen tesadüfidir. Yani bu görüşe göre grafik okumakla kahve falına bakmak arasında pek bir fark yok. Ama işte teknik analizcilerin cevabı hazır. İnsan faktörünü, o korku ve açgözlülük döngüsünü unuttunuz. O döngü piyasayı rastgele olmaktan çıkarır, ona bir ritim, bir desen katar. Peki, madem bu bir dil, bir hikaye, bir analist bunu okumaya nereden başlıyor? Gelin bir analistin alet çantasını açalım ve içindeki en temel 3 araca şöyle bir bakalım. İlk ve belki de en önemli aletimiz trend. Hani o meşhur laf vardır ya, trend senin dostundur diye. İşte o. Yani piyasanın genel yönü nereye? Yukarı mı, aşağı mı yoksa yan yan mı gidiyor?
Mesela şu an ekrandaki Dow Jones grafiğine bakın. Fiyatlar sürekli daha yüksek tepeler ve daha yüksek dipler yapıyor. Tırmanan bir merdiven gibi, değil mi? İşte bu bir yükseliş trendinin en net, en klasik tanımıdır. Bir analistin grafiğe baktığında ilk aradığı şey budur. İkinci aletimiz hacim. Hacim, bir fiyat hareketinin motorundaki yakıttır. Düşünsenize, bir araba hızlanıyor ama yakıt deposu boş. Pek inandırıcı olmaz, değil mi? İşte aynı mantık. Fiyat yükselirken işlem hacmi de artıyorsa bu demektir ki o yükselişe inanç tam, motor dolu dizgin çalışıyor. Bakın grafikteki o V şeklindeki dibin tam en alt noktasında hacim nasıl patlama yapmış. İşte o an panik satışlarının zirve yaptığı, herkesin pes ettiği andır. Buna satış zirvesi denir ve genellikle güçlü bir dönüşün habercisidir. Ve üçüncü aletimiz grafik desenleri. Bunları piyasadaki savaşın bıraktığı izler gibi düşünebilirsiniz. Alıcılarla satıcıların, boğalarla ayıların mücadelesinin görsel kanıtları. Az önceki grafikteki o keskin V dibi deseni tam olarak böyle bir anı anlatıyor. Satıcılar var gücüyle bastırmış, fiyatı çökertmiş ama bir noktada artık güçleri tükenmiş. Ve tam o anda alıcılar devreye girip kontrolü aniden ele geçirmiş. İşte bu yüzden bu desenler güçlü geri dönüşlerin sinyali olabilir. Tamam, teoriyi gördük. Şimdi bu üç temel aracı alıp gerçek bir grafikte nasıl işlediğine bakalım. Hazır mısınız? Karşımızda Bank of America'nın günlük grafiği duruyor. Şöyle bir bakın, az önce konuştuğumuz o üç şeyi, yani trendi, hacmi, desenleri burada fark edebiliyor musunuz? Hadi bir analist gözüyle bakalım beraber. Bir analist bu grafiğe baktığında ne görür biliyor musunuz? Sadece çizgiler değil. İlk olarak gözüne çarpan net bir ana yükseliş trendi olur. Tamam, yön yukarı. Sonra şu düz çizgiye odaklanır. Bu 200 günlük hareketli ortalama. Adeta dinamik bir zemin gibi, değil mi? Fiyat ne zaman düşse bu çizgiye çarpıp bir trambolin gibi tekrar yukarı sekiyor. Bu da trendin ne kadar güçlü olduğunu bize gösteriyor. Son bir teyit içinde alttaki göstergeye, osilatöre bakar. Ve ne görür? Fiyat ne zaman o destek çizgisine gelse, osilatör aşırı satıldı artık yeter diye bağırıyor. Gördünüz mü? Trend, destek ve gösterge hepsi aynı hikayeyi anlatıyor. Yani aslında bütün o karmaşık görünen süreç 3 basit adıma iniyor. 1. Ana trendi belirle. 2. Alıcıların devreye girdiği kilit destek noktalarını bul. 3. Diğer göstergelerle bu durumu teyit et. İşte bu kadar. Teknik analizin temel mantığı aslında bu. Ama şunu asla unutmamak lazım. Teknik analiz bir sihirli küre değil. Geleceği %100 bilen bir sistem yok, olamaz da. Teknik analiz bize kesin sonuçlar vermez, bize olasılıkları gösterir. Yani şöyle olacak demez, şöyle olması daha muhtemel der. Bu, piyasanın ruh halini anlamak ve risklerimizi daha iyi yönetmek için kullandığımız bir yol haritasıdır, o kadar. Kısacası, baktığınız her grafik aslında bir hikaye anlatıyor. Milyonlarca insanın umutlarının ve korkularının, alıcılarla satıcıların bitmeyen savaşının hikayesi. Soru şu ki, siz bu dili öğrendikten sonra okuyacağınız ilk hikaye hangisi olacak? Umarız Investrader'ın bu yayını sizlere faydalı olmuştur. Herkese huzurlu yatırımlar dileriz.